Arkadaşlar merhaba. 12. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmasının ikincisiyle devam ediyoruz. Bugün orta ve zor diyebileceğimiz farklı soru tarzları. Bundan önce kolay ve orta kısmında 12. sınıf yazılı videosunu izlemediyseniz arkadaşlar geriye dönün. Açıklama kısmından PDF'i de muhakkak çıkartın. Ondan sonra burayı takip ederseniz bence daha sağlıklı olur. Şimdi isterseniz hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar yine sorularımıza başlayalım. Daha yoğunlukta burada yine logaritma soruları var ama dizilerden de gelebileceğini düşündüğüm için arkadaşlar, yani bazı senaryolarda dizi konuları da yer verildiğinden dolayı diziyle alakalı da sorularımız var. Onu da öncelikle söylemiş olalım. Şimdi ilk sorumuzda isterseniz hemen şöyle ekranı bir tane büyütüp başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki logaritma 3 tabanda x artı 1 artı 2 olduğuna göre f2 ile f'in tersinde 2'nin toplamı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle f2'yi bulmak istersem bu çok kolay. X gördüğüm yere hemen götürüp 2 yazarım. Logaritma 3 tabanında işte 2 artı 1 artı 2. Burası 3 tabanda 3 yapar. 3 tabanda 3 1 demektir. Dolayısıyla 1 artı 2'den bu işlemin sonucu 3'tür. Peki tersinde meselemizi nasıl bulacağız? Tersinde arkadaşlar hemen isterseniz fonksiyonun tersini bulalım. Y'yi eşitledim şöyle. Burada x'i yalnız bırakmak için önce 2'yi karşı tarafa gönderiyorum. Logaritma diyorum. 3 tabanında x artı 1 ifadesi eşittir y eksi 2'ye. Logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak gönderiyoruz. Yani x artı 1 eşittir 3 üzeri diyorum y eksi 2. Artı 1 de karşı tarafa atınca x eşittir 3 üzeri y eksi 2 artı 1. Yani bizim f eksi 1 x'imiz, yani ters fonksiyonumuz 3 üzeri diyorum. Bunu x'e bağlı yazacağımdan dolayı x eksi 2 artı 1'e eşitmiş. Bize burada ne sormuştu? F'te 2, yani tersinde 2. O halde x gördüğümüz yere 2 yazmamız lazım. Tersinde diyorum 2 eşittir 3 üzeri 2 eksi 2 artı 1. Yani 3'ün 0. kuvveti artı 1. 1 artı 1'den dolayı kaç geldi? 2. Bu ikisinin toplamını istediği için 3 ile 2'yi topladığımızda 5 yapacaktır. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen ikinci örneğimize. Şimdi logaritmik denklem. Arkadaşlar logaritmik denklem çözerken en soldaki logaritmadan başlayın. En soldaki logaritmadan kurtulmak için öncelikle bunun tabanını karşı tarafa taban olarak gönderiyorum. Yani 3'ün 0. kuvveti olacak. Taban olarak bu şekilde atarız. Ve logaritmadan kurtulmuş oluruz. Bu tarafta peki ne kaldı? 2 çarpı diyorum. Logaritma işte 4 tabanında, logaritma 3 tabanında x eksi 1 ifadesi kaldı. Şimdi burada da ilk yapmamız gereken 3'ün 0. kuvveti zaten 1'e eşittir. Burada yapmamız gereken olay her tarafı 2'ye bölmek. Yani şuradaki katsayı olduğu için her tarafı şöyle 2'ye bölüyorum. Şunlardan kurtulduk. Ne kaldı burada? İşte logaritma 4 tabanında, logaritma 3 tabanında x eksi 1 kapattım. Şunu da kapattık. Eşittir diyorum.
Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman 3'ün 0. kuvveti 1'dir. 2'ye böldüğümüzde de 1 bölü 2 gelmesi lazım. Şimdi ise şuradaki logaritmadan kurtulmak için 4'ü karşı tarafa taban olarak gönderiyorum. 4'ü de karşı tarafa taban olarak atarsak eğer logaritma 3 tabanında x eksi 1 ifadesi burada kalacaktır. 4 üzeri diyorum 1 bölü 2 oldu. Peki 4 demek 2'nin ikinci kuvveti demektir. Üzerinde yine 1 bölü 2 var. Üstün üstünü çarparsam bu ikiler birbirini götüreceğinden dolayı sadece 2'nin birinci kuvveti yani 2 kalacaktır. O halde tekrar yazıyorum. Logaritma 3 tabanında x eksi 1 ifadesi eşittir 2'ymiş. Hemen buradaki logaritmadan kurtulalım. X'i karşı tarafa, 3'ü karşı tarafa taban olarak gönderiyorum. X eksi 1 eşittir 3'ün karesi oldu. Dolayısıyla x eksi 1 ifadesi eşittir 9. Eksi 1 de karşı tarafa atınca x buradan kaç gelecektir? 10. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi eşitlikleri verildiğine göre demiş B'nin A türünden eşiti nedir diye sormuş. Ln ln A'nın 1 olduğunu söylemiş. Arkadaşlar ln biliyorsunuz ki logaritmanın e tabanı demektir. Onu kısaca ln şeklinde gösteririz. Peki ben ln'den kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak göndersem. Ln A eşittir e üzeri 1 yani e demektir. Yine burada bir e tabanı olduğu için yine ln'den kurtulmak istiyorum. E'yi karşı tarafa taban olarak gönderirsem A eşittir e üzeri e yapacak. Bu kenarda dursun, birazdan kullanırız bunu. Geldim bu tarafa. Yine tabanı e olduğu için ln'den kurtulmak için e'yi bu tarafa gönderiyorum. Logaritma b taban, yani logaritma b diyorum eşittir e üzeri e. Peki logaritmada taban yazmıyorsa bu tabanın 10 olduğu anlamına gelmiyor muydu? Evet. O halde tekrar logaritmadan kurtulmak için 10'u karşı tarafa gönderiyorum. B eşittir dedim 10 üzeri e üzeri e şeklinde yazdım. Peki zaten az önce e üzeri e'nin biz a olduğunu bulmuştuk, doğru mudur? O halde şuradaki e üzeri e gördüğüm yere ben a yazarsam b eşittir 10'un a'ncı kuvveti demekmiş. Zaten bize b'nin a türünden eşitini sorduğu için de bunu bu şekilde bulmuş olduk. Geçelim hemen dördüncü örneğimize. Şimdi ikinci dereceden denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre demiş logaritma işte x1 tabanında x2 ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bunu çarpanlarına zaten dikkat ederseniz ayıramam, öyle bir şey yok. Ama ben şöyle yapabilirim. Çarpanlarına zaten ayrılmıyor. Kökler çarpımından, yani kökler toplamından giderdik ama kökler toplam bizim bir işimize yaramayacak ama kökler çarpımından gidersem bak x1 çarpı x2 c bölü a'ya eşitti hatırlayın. O halde c'miz 1, a'mız da 1 olduğu için 1 bölü 1'den x1 ile x2'nin çarpımı eşittir 1'dir. Peki ben burada atıyorum mesela her tarafı x2'ye bölmüş olsam, bak her tarafı x2'ye bölmüş olsam. Hatta şöyle yapalım, x1'e bölelim daha güzel olacak şimdi. Bak her tarafı x1'e bölmüş olsam şöyle daha güzel olacak çünkü şu x1'ler birbirini götürürse x2 eşittir 1 bölü x1 demektir. Peki 1 bölü x1 aslında x1'in eksi birinci kuvveti demek değil midir? Evet.
O halde ben şurada x2 gördüğüm yere x1'in eksi 1. kuvveti yazabilirim. O halde logaritma diyorum x1 tabanında x2 gördüğüm yere de x1'in eksi 1. kuvveti dedim. Buradaki eksi 1'i karşı tarafa, ön tarafa eksi 1 diye atıyorum. Hani başa düşürebiliyorduk hatırlayın. Eksi 1 çarpı logaritma x1 tabanında x1 aynı tabanda aynı şey zaten 1'e eşitti hatırlayın. Dolayısıyla 1 çarpı eksi 1'den işlem sonucumuz eksi 1'e eşittir deriz. Bence güzel bir örnek arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz demiş. Ya birincisi logaritmanın tanımlı olması için biliyorsunuz arkadaşlar şu taban birden farklı olacak ki zaten 6 bunu karşılıyor. Birden farklıdır. Sıfırdan büyük olacak. Evet, sıfırdan büyüktür. Üçüncü şartta içerideki kısım da yani üstteki kısım da sıfırdan büyük olmak zorundadır. Yani logaritmanın tanımlı olması için buranın sıfırdan büyük olması lazım. Yani 6 eksi mutlak değer x bölü diyorum. 6 artı mutlak değer x ifadesinin kesinlikle sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi şuna odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Mutlak değer x her zaman sıfırdan büyüktür. 6 da her zaman sıfırdan büyük. O halde bu ifadenin aslında taban yani payda dediğim kısmı kesinlikle pozitiftir. O halde şu üstteki kısmında pozitif olması gerekmez mi? Artıyı artıya bölersem sıfırdan büyük olur. Yani 6 eksi mutlak değer x ifadesinin kesinlikle sıfırdan büyük olması lazımmış. Yani biraz daha olayı basitleştirmeye çalıştım. Şunu karşı tarafa atarsam 6 büyüktür mutlak değer x olacak. Bunu küçükten büyüğe doğru şuraya yazmak istiyorum. Yani tersten okuyacak olursak mutlak değer x küçüktür 6 demek. Peki burada iki durum söz konusudur. 1. Eksi 6 küçüktür. Pardon, iki durum söz konusu diyorum. Küçüktür ifadesinde x ifadesi içerideki mutlak değerin içindeki ifade eksi 6 ile 6 arasında artı 6 arasında değer almak zorundadır. Yani burası diyorum ki eksi 6 küçüktür x'ten, o da küçüktür artı 6'dan. En geniş tanım kümesi nedir diye sormuş. Eksi 6 ile 6 aralığının tamamını arkadaşlar alabiliriz. Herhangi bir problem yok. Zaten bize de bunun tanım aralığını sorduğu için şöyle de bırakabiliriz. Yani eksi 6 ile 6 aralığıymış diyebiliriz. Bunlar dahil değildir. Onu da söylemiş olayım. Çünkü arkadaşlar burası sıfıra eşit olamaz. O yüzden sıfır dahil değildir. Sıfır dahil olmayınca zaten bunlar da dahil olmayacaktır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Ya bu tarz sorularda mesela x eşittir ln x ifadesi logaritma x tabanında x'tir. Şimdi taban değiştirme özelliğini biliyoruz. Hani şununla şu yer değişebiliyordu o özelliği hatırlarsanız. Ama burada bununla bu yer değiştiği zaman dikkat ederseniz bir şey değişmiyor yani benim için. Yani böyle paradoksa girmiş gibi bir şey değişmiyor burada. İşte bu tarz sorularda, yani bu tarz sizi engelleyen, yani işlem yapamadığınız tarzda sorularda arkadaşlar her iki tarafın logaritmasını almayı bileceksiniz. Bak şimdi ben burada tabii ki ln'ini alacağım. Neden ln'ini alacağım? Zaten burada ln vermiş.
E'yi de vermiş. O zaman hani logaritmasını alacağım dedim ama hangi tabanda alacağız? İşte o E tabanı olmak zorunda. Şimdi sen burada tutup da logaritma 3 tabanında alsan, her iki tarafın bak karşılıklı olarak logaritma 3 tabanında alsan bir şey değişir mi ya? Yani 3 ile bir şey elde edebilir misin? Edemezsin. E ile bir şey çıkmaz. Ln x'ten bir şey çıkmaz. Yani olsa olsa her tarafın neyini almak zorundasın sen? Logaritma E tabanını alırsan ancak bir şeyler gelir. Yani logaritma E tabanında demek ln demektir zaten. Her iki tarafın ben şu anda soruda her iki tarafın ln'ini alacağım. Yani logaritma E tabanını alacağım. Ln diyorum. X üzeri ln x eşittir ln e. Yani şu anda dikkat ederseniz her iki taraftan da arkadaşlar ln aldım. Peki şurada bu artık logaritmanın üstü olduğu için şunu logaritmanın başına atabiliyorduk. Yani ln x çarpı burada ne kaldı? Ln x kaldı. Problem yok. Eşittir. Peki ln e, e tabanında e demek 1 demek değil midir? Evet. O halde şu ikisini çarparsam ln x'in aslında karesi eşittir 1 demektir. Burada iki durum söz konusudur. Ya ln x ifadesi 1'e eşittir ya da ln x ifadesi eksi 1'e eşittir. Yani neyin karesi 1'dir? 1 ya da eksi 1. O halde devam edelim. Ln demek logaritma e tabanında x eşittir 1'miş. E'yi bu tarafa atacak olursam x e'nin birinci kuvveti yapar. Demek ki e yapar yani. Şurada yine aynı şekilde logaritma e tabanında x eşittir eksi 1 dersem buradan da x ifadesi yine logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa atıyorum. E'nin eksi birinci kuvveti ya da 1 bölü e de diyebilirsiniz. Problem yok. Demek ki x'in iki tane değeri varmış. Bir tanesi e'ymiş. Diğeri de 1 bölü e'ye eşitmiş. İşte bu denklemin çözüm kümesi de e'ye 1 bölü e'dir deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen 7. örneğimize. Şimdi işleminin sonucu nedir demiş. Şimdi bu işlemin sonucunda bak bu tarafta bir şey yok arkadaşlar. Bak burayı hemen toparladık. Şurada birazcık işlem yapacağız sizlerle beraber. Şimdi şu özelliği hatırlayın. C üzeri az önce yukarıda da vermiştim. Logaritma A tabanında B. Yani her iki tarafın ln'ini alırken hani onları yer değiştirebiliyoruz. Paradoksa girdik falan demiştik ya az önce. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Şu C ile B yer değişebilir. Yani ben bu özelliği kullanacağım. Yani buradaki 2 ile 3'ü yer değiştirebilirim. Bu özellikten dolayı. Taban değiştirme özelliği. O halde 3 üzeri diyorum. Logaritma 4 tabanında 2. Peki bu da 3 üzeri logaritma. Şu 4 demek 2'nin karesi demektir. Şu da 2'nin birinci kuvveti demektir. Üstleri birbirine bölüp başa düşürdüğümde 3 üzeri 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2. 2 tabanında 2 zaten 1'dir. Yani o zaman burası 3 üzeri 1 bölü 2 demektir ki 3 üzeri 1 bölü 2 de biliyorsunuz kök 3 demektir. Yani kök karekök şurada derecesi 2'dir, burada derece 1'dir ya. İçin derecesini kökün derecesine böldüğün zaman 1 bölü 2. Yani zaten bir şeyin 1 bölü 2. kuvveti o şeyin karekökü demektir. Bunu da unutmayın. Şimdi o kenarda dursun. Şu tarafı nasıl toparlayacağız sorusuna gelelim biz.
Arkadaşlar bunlar birbirinin eşleniği dikkat ederseniz. Şimdi toplama demek çarpma demek falan gibi muhabbetlere girmeyin. O öyle değil arkadaşlar. Ayrı ayrı logaritmaların toplamı çarpma demektir. Yoksa sen buradaki toplamayı ayrı ayrı çarpamazsın. Öyle bir kural yok. Peki ne yapacağız? Şimdi sorudan bağımsız olarak kök 3 eksi kök 2 ile ben kök 3 artı kök 2'yi çarpsam, yani eşlenik çarpması yapmış olsam, bu ikisinin çarpımı aslında kök 3'ün karesi eksi kök 2'nin karesi demektir. Yani buradan da 3 eksi 2'den işlem sonucumuz kaç geldi? 1. Yani bu iki ifadenin çarpımını bak şuraya yazıyorum daha rahat görelim. Kök 3 eksi kök 2 çarpı kök 3 artı kök 2 ifadesi eşittir 1'dir. Peki ben burada her tarafı arkadaşlar bakın her tarafı kök 3 eksi kök 2'ye bölsem. Kök 3 eksi kök 2'ye böldüğümü düşünün. Şunlar birbirini götürür. Ne kalır peki? Kök 3 artı kök 2 ifadesi yerine bakın 1 bölü kök 3 eksi kök 2 yazabiliriz. Peki 1 bölü kök 3 eksi kök 2 ifadesi aslında kök 3 eksi kök 2'nin eksi birinci kuvveti demek değil midir? Biliyorsunuz 1 bölü a'yı a üzeri eksi 1 diye yazabiliyorduk. Yani buradaki sayıyı da şunu bir sayı gibi düşünün. Kök 3 eksi kök 2'yi bir bütün kendi başına bir sayıymış gibi düşünün. Yani a, b gibi. Onun eksi birinci kuvveti demek istiyorum. O halde yukarıda bakın bu sabit kalacak. Şunun yerine o yeni bulduğum şeyi yazacağım. Yani logaritma diyorum. Kök 3 eksi kök 2 tabanında şu kök 3 artı kök 2 yerine de kök 3, hatta şunu parantezle yazalım. Kök 3 eksi kök 2'nin eksi birinci kuvveti yazdım. Peki ben o eksi 1 logaritmanın başına düşürsem eksi 1 çarpı logaritma işte kök 3 eksi kök 2 kök 3 eksi kök 2. Aynı tabanda aynı şey 1'e eşit olduğu için aslında burası 1'dir. Eksi 1 ile de çarpınca sonuç ne geldi? Eksi 1 geldi. Demek ki buranın sonucu eksi 1. Az önceki yan tarafı da kök 3 bulmuştum. Demek ki bu işlemin sonucu kök 3 eksi 1'e eşittir deriz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi bu soru yine bir çıkmış sorunun benzeridir. Onu söylemiş olayım arkadaşlar. AYT'de gelmiş bir sorunun benzeridir. Şimdi Ali kullandığı bilimsel bir hesap makinesinde n küçüktür 32 olmak üzere bir n pozitif tam sayısı için logaritma 2 tabanında n değerini hesaplıyor ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalık sayı olduğunu görüyor. Ali ekranda görülen değer tam sayısı o sayı, ondalık sayı ise o sayının tam kısmını kağıda yazdıktan sonra yazdığı sayıları böyle topluyor. Ali'nin toplamda bulduğu sonuç nedir demiş. Şimdi arkadaşlar n küçüktür 32 ve n pozitif tam sayı olduğu için mecbur birden başlamak zorundayız. Şimdi n eşittir 1 için başlıyorum. Logaritma 2 tabanında 1. N yerine 2 yazdığım zaman şimdi n değerlerini bu tarafa yazalım. Logaritma 2 tabanında 2. N yerine 3 yazarsam logaritma 2 tabanında 3. N yerine 4 yazarsam logaritma 2 tabanında 4. Şimdi böyle tek tek tabii ki yazmayacağım yani. Toplamda 32'ye kadar gideceğiz ama şurada tabanın 2 olduğuna dikkat edin. Ben de 2'nin kuvvetleri 32'ye kadar olan 2'nin kuvvetlerini ayrıca değerlendireceğim. Şimdi az önce zaten bakın N yerine 1 yazmıştım. Burada problem yok. Şimdi 2'nin ikinci kuvveti, onu da zaten yazdık. 2'nin karesi 4. Mesela onu da yazdım ya. Bundan sonra arkadaşlar nokta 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 dedim. N yerine 8 yazacağım. Tamamdır. 2'nin 3. kuvveti olan 8'i. Sonra nokta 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 aradaki değerleri yazmıyorum dikkat edersen. Şöyle biraz aşağı doğru geleyim. Nokta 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 2'nin 4. kuvveti olan 16'yı yazdım. 16'yı deneyeceğim. Onları ayrıca değerlendireceğim. Bir de nokta nokta en son 32'ye kadar 2'nin 5. kuvvetini yazdığımı düşünün. Şimdi şu logaritma 2 tabanında n, yani bizim kullandığımız logaritma 2 tabanında n'de 2 tabanda 8'i yazdım. Bunun karşılığını bulacağım birazdan. Şurayı da yazdım. Nokta araları yazmıyorum. Logaritma 2 tabanda 16. Şu da logaritma 2 tabanında 32 yazdık. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. 2 tabanda 1 zaten 0 eşittir. 2 tabanda 2 1'dir. 2 tabanında 3 ve 2 tabanında 4. Şimdi 2 tabanda 4'ü logaritma 2 tabanında 2'nin karesi diyebiliriz. 2'yi başa düşürdüğüm zaman 2'dir. Logaritma 2 tabanda 2 1'dir. Onu yazmaya gerek yok. Yani bunun karşılığı 2. O zaman logaritma 2 tabanda 3 1 ile 2 arasında bir sayı olduğu için 1 küsürlü bir şey olmak zorunda. Yani 1 virgül bir şey. Diyor ki o ondalık olursa diyor tam kısmını al demişti ya. O zaman arkadaşlar 2 tabanda 3 neye eşittir? Kesinlikle 1'e. 1 ile 2 arasında olduğu için 1 küsürlü bir şey olmak zorunda. Tam kısmını alırsam 1'dir. Bitti. Mesela logaritma 2 tabanda 8'i ben logaritma 2 tabanında 2'nin küpü 3'ü başa attığım zaman burası 3 demektir kısaca. 2 tabandaki 1'dir çünkü. Bunun arasındaki sayılar da 2 ile 3 arasında olduğu için hep 2 olmak zorunda değil midir? Evet. Peki 4'ten bakın 5, 6, 7, 8'e gelene kadar 4 de dahil olmak üzere toplam kaç sayı var? 4 tane. Demek ki bu 4 tane 2 oldu anlamına gelir. 4 çarpı 2'den bunların toplamı 8'dir mesela. Onu kenarda yazayım. Hatta şu ikisinin toplamını da hemen alalım. Bu ikisinin toplamı da 2'dir. Onları şöyle kare içine yazalım. Şimdi logaritma 2 tabanda 16. Logaritma 2 tabanda 2'nin 4. kuvvetidir. Bu da 4'e eşittir. 8 ile 16 arasındaki bütün sayılarda toplam olarak 3 ile 4 arasında olduğu için 3 küsürlüdür. Yani hepsi 3'e eşittir. Yani buradaki bütün sayılar. Peki kaç tane sayı var? 16'dan 8 çıkarsam 8 de dahil olmak üzere 8 tane sayı vardır. Yani 8 çarpı 3'ten her birinin toplamı 3 olduğu için buradan da 24 gelecektir bunların toplamı. Devam ediyorum. Şimdi 2'nin 32. kuvveti, pardon, logaritma 2 tabanında 2, 32, 2'nin 5. kuvveti yazabilirim. Bunu başa attığım zaman burası da 5 gelir. Demek ki bu aradaki bütün sayıların toplamı da 4 ile 5 arasında olduğu için tam kısmı 4 olduğu için 4'e eşittir. Peki 32 ile 16 arasında fark kaçtır? 16. Demek ki burada toplamda 16 tane ne var? 4 var. 16 çarpı 4'ten 64 de burası gelecektir. En sondaki 5'i de tabii ki unutmuyorum arkadaşlar. Pardon. Şöyle biraz kayma oldu. En sondaki 5'i de unutmuyorum. Şuraya arkadaşlar 5'imizi de yazdım. Çünkü buradan da 5 gelecekti. Peki bütün bu sayıları toplayalım. Kaç tane bulduk? 2 ile başlamıştık en son. 2, 10, 24 daha 34 yapar. 64'ü üzerine eklersem, hatta direkt 69 ekleyelim şurada üzerine. 3, şunları toplarsam 9, 10, yani 103 gelmesi lazım. Umarım arkadaşlar bu soruda anlaşılmıştır. Dediğim gibi bu çıkmış bir sorunun hemen hemen birebir aynısıdır arkadaşlar. Geçelim hemen 9. örneğimize. Yine bu da bir çıkmış sorudur. Dizilerle alakalı bir soru arkadaşlar. Özellikle iki tane de dizi sorusuna yer vereceğimi söylemiştim. Bu da dizilerle alakalı karşımıza çıkabilecek örneklerden bir tanesidir. Şimdi herhangi ardışık 3 teriminin toplam birbirine eşit olan bir AN dizisi için demiş. A2 ile A3'ün toplamı 3'e eşitmiş. A4'ün toplamı da 3'e eşitmiş. Ve her 3 terimin toplamı, ardışık 3 terimin toplamı sürekli birbirine eşit olan sayılarmış bunlar. Tamam. Mesela arkadaşlar şöyle yapalım mı? A2 artı A3 artı A4 ardışık 3 tane rastgele seçtiğim terimler. Rastgele seçtim ama şuradan örnek alarak seçtim. Ardışık 3 terimin toplamları her zaman birbirine eşitse A2 ile A3'ün toplamı dikkat ederseniz 3'tür. A4'ün kendisi de 3'tür. O halde ben bu ikisini toplarsam demek ki ardışık olan tüm üçlü terimlerin toplamı 6'ya eşitmiş. Peki burada dikkat ederseniz 1'den 25'e kadar böyle kaç tane üçlü ardışık grup yakalarım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir kere şöyle bir şey var. Mesela burada şimdi 25'ten geriye doğru gelelim bence. Çünkü A2, A3'ü falan biliyoruz ya. Oradan geriye doğru gelsek bence biraz daha sağlıklı olacak gibi. Çünkü böyle üçerli üçerli benim grup oluşturmam lazım. 24'e kadar oluştururum ama bir tane kalır. Peki o kalan şöyle yapsak olur mu ya? Bak ben A4'ün değerini biliyorum ya. A4'ü bildiğim için o bir tane kalacak. Bak 25'e kadar üçlü üçlü gelirsem bir tane kalır. Ama ben o kalanı şöyle yapıyorum bak. A1 artı A2 artı A3'ü üçlü bir grup yaptım. A4'e atladım. A4'e atladım. Sonra A5, A6, hatta şöyle toplama yapayım. A7'yi bir üçlü grup aldım ki böyle böyle sürekli üçlü gruplar artık alabilirim. 25'e kadar üçlü gruplar alabilirim. A4'ü ama ayrıca tuttum. İlk 3 terimin toplamı 6'ya eşittir. Zaten ardışık her üçlü terimin toplamı 6'dır. Şu da 6'dır. Bu da 6'dır. Peki kaç tane 6 var burada? Yani bir tanesini hariç tuttuğum için 24 tane terim kaldı. 24'ü 3'e bölersem toplamda 8 tane böyle ayrı ayrı grup vardır. Her birinin toplamı 6 olduğu için 8 kere 6'dan 48 gelecektir. Bir de A4'ü ayrı tutmuştum ya. A4'ün karşılığı da 3 olduğu için üzerine bir tane de 3 ekliyorum. Demek ki bu serinin, yani bu dizinin toplamı 53'e eşitmiş deriz. Pardon, 53 olur mu? Ne kadar topladık arkadaşlar? Olmadı. 51'e eşittir deriz. Üzerine 3 ekledik. 48 artı 3'ten 51'e eşittir dedik. Güzel bir örnek bence. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim artık son sorumuza ve yazılı çalışmamızı bitirelim. Yine dizilerle alakalı bir soru.
A1, A2 gerçek sayılar olmak üzere AN dizisinin terimleri arasında şöyle bir ilişki varmış bakın arkadaşlar. Üçlü bir tane ilişki vermiş. Problem yok. N değerine 1'den başlayacaksın. A8'in 5 olduğunu vermiş. A6 ile A9'un nedir diye sormuş. Şimdi burada N'e 1 vererek başlayamazsınız arkadaşlar. N'e 1 vererek başlayamazsınız. Çünkü yani burada işimize yarayacak şeyleri kullanmamız. Birden başlarsan ya burada mesela 3'ü elde edersin, 2'yi 1'i elde edersin. Yani ama bana ne lazım? Bana A6, A9, A8 falan lazım. Yani minimumda 6 lazım olduğu için bak ben n'e yukarıdaki denklemde, yani şuradaki denklemde 6 vererek başlıyorum. N yerine 6 yazarsam burası kaç yapar? A8 eşittir A7 artı A6. Şimdi bak A8 tamam. A6 tamam, o da işime yarar ama A7 işime yaramaz. Şimdi n'e 7 vererek devam etmek istiyorum. N'e ben burada 7 versem A9 eşittir. Şurada 7 vermiş olsam A8 artı A7. Şimdi bak A8 tamam. A9 ile A6 da işime yarar ama A7'ler işime yaramaz. Ne yapalım hocam? Arkadaşlar bakın şöyle yapmak istiyorum. Şunu eksiyle çarpıp direkt taraf tarafa topladığımı düşünün. A7'ler birbirini götürsün diye bunu yaptım. Ne kaldı burada peki? A8 eksi A9 eşittir. A7'ler birbirini götürdü. Eksi A8 artı A6 kaldı. Peki ben eksi A9'u bu tarafa artı A9 diye göndersem, eksi A8'i de buraya artı A8 diye göndersem, A8 ile A8'i toplarsam 2 tane A8 yapar, eşittir. Şununla şunu topladığım zaman da A6 artı A9, zaten istenilen şey de buydu bizden. Peki A8 5'e eşit olduğu için orada da A8 gördüğüm yere 5 yazarsam 2 çarpı 5'ten işlem sonucumuz 10'a eşittir. Demek ki bu çarpımın sonucu 10'dur deriz. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Yine güzel bir örnek ama bu son çözdüğüm arkadaşlar sorular çıkmış soruların benzeri niteliğinde yazılmış örneklerdi ama yine de bence gayet öğretici ve güzel örnekler. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki yazılı çalışmasında görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.